Parçada numaralanmış cümlelerle ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Birinci cümlede niteleme sıfatlarına yer verilmiştir. Şimdi isimlere sorulacak nasıl sorusunun yanıtı olan ifadelere niteleme sıfatı denir. Birinci cümlede konulara sözcüğü bir isim yönelme hali eki almış. Hemen soruyorum sorumu. Nasıl konulara? Toplumsal cevabını alıyorum. Yani burası ne oldu? Niteleme sıfatı oldu. Bir tane daha bulmam isteniyor. Hemen bakalım. Şiirleriyle sözcüğü yine bir isim. Soruyu soruyorum. Nasıl şiirleriyle? Lirik cevabını alıyorum. Burası da niteleme sıfatı. Dolayısıyla A seçeneğindeki açıklama doğru. İkinci cümlede belgisiz sıfat vardır. Şimdi ikinci cümlede geçen tüm sözcüğü belgisiz bir sözcüktür. Bu sözcüğün sıfat olabilmesi için bu sözcüğün kendisinden sonra gelen bir isme sorulacak hangi, kaç, ne kadar gibi sorulardan birine yanıt vermesi gerekir. Şimdi şiirlerini sözcüğü bir isim. Hemen sorumu soruyorum. Hangi şiirlerini? Tüm cevabını alıyorum. Bu bir belgisiz sözcüktü ve bir isme sorulan hangi sorusuna cevap verdiği için belgisiz sıfat oldu. Dolayısıyla buradaki açıklama doğru. Üçüncü cümlede birden çok sıfat bir ismi nitelemiştir. Şimdi üçüncü cümledeki kelimelere sözcüğümüz bir isim. Hemen buna sorumuzu soruyoruz. Nasıl kelimelere? Arapça kelimelere. Burası bir niteleme sıfatı. Nasıl kelimelere? Farsça kelimelere. Burası da yine ne oldu? Niteleme sıfatı. Yani bu cümlede birden çok sıfat bir ismi nitelemiş oldu. Dolayısıyla buradaki açıklama doğrudur. Dördüncü cümlede adlaşmış sıfat vardır. Arkadaşlar dördüncü cümlede adlaşmış sıfat yok. Bizim cevabımız D seçeneği olur. Buna bir örnek verelim. Örnek şu olsun. Çalışkanlar, çalışkanlar ön sıralara, ön sıralara oturdular. Şimdi böyle bir cümlemiz var. Adlaşmış sıfat şudur. Bir sözcüğü iki sözcüğe çevirdiğinizde ortaya bir sıfat tamlaması çıkıyorsa o iki sözcüğe çevirdiğiniz tek sözcük adlaşmış sıfattır. Şimdi çalışkanları şöyle iki sözcük yapabiliriz. Çalışkan öğrenciler. Ve bu şekilde yaptığımız bu iki sözcük bir sıfat tamlamasına dönüştü. Nasıl öğrenciler? Çalışkan, burası bir sıfat. Sonuç bir sıfat tamlaması. Çalışkanlar sözcüğünü bir sıfat tamlamasına dönüştürebildiğim için çalışkanlar sözcüğünün kendisi nedir? Adlaşmış sıfattır. Ancak dördüncü cümlede böyle bir şey yok. Bizim cevabımız D seçeneği olur. Diğer seçeneğe bakalım. Beşinci cümlede sıfat türünde sözcük yoktur. Şimdi bakalım. Sanatçı kişiliği, burası bir belirtisiz isim tamlaması. Ne kişiliği? Sanatçı kişiliği. İsimlere sorulacak ne sorusu bize belirtisiz isim tamlamasını buldurur. Hep aynı kalmış. Şimdi kalmak bir fiil. Buna nasıl sorusunu sorabiliyorum. Nasıl kalmış? Hep aynı. Arkadaşlar burası bir zarftır. Çünkü fiillere, fiilimsilere sorulacak nasıl sorusu sıfatları değil zarfları buldurur.
İstanbul şairi. Yine burada bir belirtisiz isim tamlamamız var. Ne şairi? İstanbul şairi. Burası da isim tamlaması. Zaten geri kalan kısımda bir tane fiilimsi, bir tane de fiil var. Dolayısıyla bu cümlede sıfat türünde sözcük yok. Bu açıklama da doğru. Bizim cevabımız D seçeneği oldu arkadaşlar.